Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşlarımız zeytin limonu göstereceğiz size. Onunla ilgili bir video yapacağız. İşte
Dün ne demiştik Eymen? Limon ve zeytinin yumurtaları ile ilgili bir video yapacaktık.
evet.
Bugün limon ve zeytinin yumurtalarıyla alakalı zaten 9 tane yumurta yaptığını söylemiştik. Fakat 9 tane yumurta maalesef çıkmıyor. Biraz yorgunluklarından kaynaklı olabilir.
Sadece evet, hepsini üzerine oturamıyor sanıyorum. Öyle bir şey de olabilir.
Yani uzun zamandır yumurta yapıyor. Sürekli yumurta yapıyor ve sürekli bir yumurta çıkartıyor. Yorgunluk da olabilir. Biz bunu dinlenmeye alacaktık. Belli bir süre dinlenmeye alacaktık. Fakat dinlenmeye alamadık. Ama bu sefer bu yumurtalardan sonra bir dinlenmeye alacağız. Bakalım şimdi bir videomuzda ilk önce bir yumurta kontrolü yapacağız. Yani yumurtaların
Dolu mu boş mu?
içerisinde kuş var mı, dolu mu, boş mu bir kontrolünü sağlayacağız.
Yok mu?
Ona göre bir karar vereceğiz. Bakalım son durum ne olacak? Fakat
Bir ışığa ihtiyacımız var.
bir ışığa ihtiyacımız olacak.
Ha dur.
Var mı ışık?
Bu olur mu?
Olur. Getir bakalım. Şimdi bir tane ışığımızı bulduk. Diğer telefondan ışık yapamadık.
Evet.
Şimdi tut bakalım oğlum.
Kamerayı tamam.
Kamerayı tut, sen kuşları tut. Şimdi kuşları yuvadan dışarı çıkartmamız lazım.
Kuşlar yuvanın içinde. Yuvada çünkü yumurtalar.
Şimdi yuvadan çıkmaları için onlara kağıt vereceğim. Kağıt vereceğim onlara şu anda. Bakalım çıkacaklar mı?
Kağıttan dışarı çıkıyorlar arkadaşlar. Anne de inşallah görür. Anne daha çok geliyor. Baba geldi arkadaşlar. Yani zeytin. Baba zeytin oluyor arkadaşlar. Diğer içindeki de rengarenk. O da anne oluyor. Yani limon. Öyle isimler koyduk. Evet, diğer taraftan da şey yaptık. Kağıt koyduk. Dışarı çıktı ama işte anne de sıkıntı.
Şimdi anne çıktı arkadaşlar.
Anne.
Anne çıktı. Biz de yumurtaları alacağız. Sonunda rahatsız etmek istemiyorum çok fazla. Tut bakalım.
Tamam.
Tut bakalım, tut. Bakalım şimdi.
Evet, ışık kaynağımız şu fener. Baba geleyim mi o tarafa?
Oradan çek.
Göstereyim. Burada mı? Evet.
Bu bayağı bir dolu gözüküyor.
Zaten arkadaşlar hep yumurta yapıyor. Hepsi dolu çıkıyor. Ama hep iki tane falan çıkıyor. Rex de orada sakin sakin bakıyor.
Bu da dolu arkadaşlar. Ben şimdi annesi kızıyor.
Oo.
Bu da dolu gözüküyor.
Çok da elleme de. Sonra yavru çıkmaz mı?
Bu da dolu gözüküyor.
Oo, hepsi dolu ya.
Hep dolu oğlum bunlar. Daha önce de doluydu.
Evet.
Bu da dolu. Evet, şu anda bu boş. Yani bu en son yumurta olabilir bence. O yüzden onu aldım altından ki bu da dolu. Annesi şu anda bizi izliyor.
Çok kızdım.
Kağıtlarla uğraşsın o. Bunda damarlar oluşmuş artık.
Yani dolu.
Yeni yumurtalardan biri. Son yumurtalardan biri. Bu da dolu gözüküyor. Şimdi yumurtaları koyduk İçerisine. Şöyle göstereyim. 3, 6, 8 tane yumurta var. Bir tane yumurtayı buraya ayırdım. 8 tane yumurtamız var şu anda. Bu 8 tane yumurtanın içerisi dolu gözüküyor. Bakalım anne bunların üzerine yatıp kaç tane yavru çıkartabilecek göreceğiz. Ben çok fazla onu bekletmeyeyim. Annesi bir an önce yatsın yumurtaların üzerine. Şimdilik yumurtalarımızdan beklediğimiz bakalım bunlar. En azından İçinden birkaç tane alacaktım aslında. Şöyle 3 tanesini falan alacaktım ama yumurtalar dolu, dolu gözüküyor. Hangisini alacağımı karar veremedim. Boş olanları alacaktım aslında ben. İçinde de 3-4 tane ya da 5 tane bırakacaktım. Fakat bırakmadım. Şimdi en azından onların üzerine yatsın bakalım inşallah.
Yavru çıkar.
Şöyle bir 3-4 tane yavru alırız.
İnşallah.
Şimdilik videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Sonra tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet. Şimdi evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Evet. Hoşçakalın.